Herkese merhaba. Evet. Görüyorsunuz.
Artık.
O sırada kendime şaplak atışım.
Ben atayım mı?
<laughs> Bak görüyorsunuz. Bu çok basit. Haydi. Ama her şeyi bir en baştan yapacağım. Play dedim Allah'ım. Baştan anladık anladık. Öl. İndirdim.
Baba, baba.
Gördünüz mü? Vallahi gördünüz mü? Ses yapmaz mısınız? Ses yapmaz mısınız? Videodayım. Affedersiniz. Bizimkiler biraz lık yaptı da. Bakın. Şuna bakın. Bakın.
Ben çıktım.
Yap yapacağım. Bakın. Oo, huyo, tamam. Oldu.
Ben de editliyorum.
Bismillah.
Ben de
Bismillah.